Herkese merhaba. Bugün sizlere bir günde neler yediğimi göstereceğim. Kesinlikle tavsiye değildir. Sadece işte genel vloglarımdan bir tanesi, konumuz bu. Bir günde neler yiyorum, neler yapıyorum. Bunları göstereceğim size. Ben biraz daha kas kütlemi arttırmaya çalıştığım için protein ağırlıklı, işte antrenman günlerimde karbonhidrat ağırlıklı besleniyorum. Kardiyoyu da minimumda tutmaya çalışıyorum. Sabah bir güzel uyandık. Kahvaltıda omlet vardı. Omletin yanına biraz peynir, biraz zeytin, biraz da roka ve salatalık. İşte bazen domates, ne bulursam omlet yiyorum ya da yulaf yiyorum. Bugün omletle başlamak istedim. Beni daha tok tutsun diye. Çünkü enerji kaybedeceğim. Sonrasında hazırlanıp evden çıkıyorum. Ve bugün caddeye geldik. Arkadaşlar bugün caddede yirmi bir kilometre koşusu var. İnanılmaz rüzgar var. O yüzden sesim çıkacak mı bilmiyorum. Sabah geldim. Çok rüzgar var. Anlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim. Şurada birazcık bulaşıklar <laughs> görmeyin. Onları halledeceğim kafamın rahat olması için. Çünkü bugün size neler yediğimi gösteriyorum biliyorsunuz ki. O yüzden şurayı hemen bir halledeceğim. Vitamin içtim mi ya? Çıkarmışım. İçtim galiba. Hallettikten sonra hemen bir duş almak istiyorum. Ondan sonra öğlen yemeğimizi yapacağız.
Hemen sabahtan marine etmiş olduğum etimi çıkarıp yapacağım öğlen yemeğim için. Sanırım fazlasıyla marine olmuş gibi görünüyor. Evet, iki parçayı da yiyeceğim. Bunu yapacağım. <laughs> Arkadaşlar pişirirken fark ettim. Parça zaten oldukça büyük. O yüzden diğerini de spor dönüşü pişirip yiyeceğim. Yanına da güzel bir havuç salatası. Normalde ben e, fırında patates yapıyordum yanına veya işte patates püresiyle de güzel oluyor ama bugün hiç canım istemiyor ya. Evet, yemeğimiz hazır. Arkadaşlar ben doymadım ve ikinci parçayı da pişirmeye geldim. <laughs> Dedim ki böyle olacağını. Ben sadece açgözlülük yapmak istememiştim. Tavam iyice kızmalıydı. Şimdi hemen bir kahve yaptım. Hem spor öncesi enerji olsun hem de bugün sadece matcha içtim. Bu arada gece daha rahat uyuyabilmek için öğlen ikiden üçten sonra kahve içmemeye çalışıyorum genelde. Ama tabii uçuşların olduğu günler. Ben yine elimden geldiğince dikkat etmeye çalışıyorum. Ama uçuşlar gerçekten bazen dengemizi bozuyor. Zorluyor yani. Ya elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorsun ama seni böyle bir zorluyor, bir yokluyor. Böyle diyor ki yani pes et. Ama biliyorsun ki pes edersen bu sefer sağlığından olacaksın. O yüzden ne kadar zor olursa olsun bir düzen tutturmayı başardığımı düşünüyorum. Tabii ki daha iyisi olabilirdi ama bu benim hayatımın merkezinde olan bir konu değil. Ben hobi olarak sporumu da yapıyorum, işte beslenmeme dikkat ediyorum. Sağlıklı bir hayat yaşamaya çalışıyorum yani. O yüzden lütfen yorumlara işte şu kadar kalori hesabı yap, şunu yap, bunu yap. Evet, kas kütlemi arttırmak istiyorum ama benim çok düzensiz bir hayatım var. Elimden geldiğince onu en düzenli şekilde yaşamaya çalışıyorum. Ama yok kalori hesabı yap, şunu yanlış yapıyorsun, uykun şöyle olacak, kahve içme falan <laughs> demeyin. Çünkü ben P T değilim, ben sporcu değilim. Sadece sağlıklı yaşayan normal bir insanım yani. Aşırı bir şeyi hayatımın merkezine koymayı da sevmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi de spora gidiyoruz. Gün devam ediyor. Gün henüz bitmedi. Hadi gidelim. Hava o kadar kapalı ki gözükmüyorum yani. Kameram bozuldu sandım. Ve aşırı böyle karman çorman bir rüzgar var. Rüzgardan nefret ettiğimi söylemediysem de şu an söylüyorum. Rüzgardan nefret ediyorum. Ben okulu, üniversiteyi Çeşme'de okudum. Dünyanın en rüzgarlı yerlerinden bir tanesi yani. Nefret sevmiyorum ya. Rüzgar. Böyle bir günde spora gitmemek için hiçbir sebep bulamazsın.
Arkadaşlar çok iyi. Yağmura yakalandım. Evim çok yakın olduğu için taksiye de binemem yani. Bir Migros'a gireceğim. Girmesem mi, ne alacağım ki yani Migros'tan? Neyse girelim. Girelim Migros'a. Arkadaşlar dondurulmuş meyve baktım. Yarın işte granola falan yiyorum ya. Ama yoktu, o yüzden eve gidiyoruz. Akşam ne yiyeceğime çok şaşıracaksınız. Çok şaşıracaksınız. Ama ne yapayım? Kalça çalıştığım günler karbonhidrat almak zorundayım. Yağmur da başladı. Umarım hızlanmadan eve varmış olurum. Arkadaşlar eve geldim şimdi hemen. Hemen duşa giriyorum. Zaten yemeğim yolda, yemeğim gelecek. Kreatinimden küçük bir miktar hızlıca hemen içeceğim. Bu arada Protein Ocean'dan alışveriş yapmak isteyenler için indirim kodum Melek Namay. Şimdiden afiyet olsun. Ha, inanmıyorum. O kadar pamplanmışım ki. Bu kadar pamplandım. Bugün bayağı iyi bir antrenman oldu demek. Hani bugün çok yoğun geçti ya. Sırf o yüzden dedim ki dışarıdan söyleyeyim yani. Aşırı açım. Şimdi güzel bir dizi açıp öyle yiyeceğim. Hmm. Saat henüz beş ve eğer olur da akşam acıkırsak vesaire diye proteinli kek yapmaya karar verdim. Çok güzel bir tarif var elimde. Kendim buldum. Size de göstermek istiyorum. Emin olun pasta yemeyi bırakacaksınız. Emin olun tatlıdan vazgeçeceksiniz. Çünkü bu sizin bütün tatlı ihtiyacınızı karşılıyor. Ayrıca sağlıklı ve içinde protein var. Herhangi bir protein markası tabii ki de kullanabilirsiniz. Ama ben özellikle denediklerim arasında önceden de yapıyordum. Tabii çikolatalı vesaire de çok güzel oluyor. Ama frambuazlı pasta tadında olması için bu Protein Ocean'ın Birthday Cake aromalı olanıyla yaptığımda muazzam oluyor. Öncelikle bu protein tozumuzu kullanacağız.
İçine biraz süt, bir tane yumurta, biraz granola, tabii ki de ve tabii ki de frambuaz. Öncelikle bir kabın içine hemen bir tane yumurtayı kırıyorum. Ardından iki <laughs> Ardından iki ölçek birthday cake aromalı protein tozundan ekliyorum. İki ölçek ekliyorum çünkü biraz daha katılaşmasını istiyorum. Un kullanmıyoruz ve gerçekten kıvam alıyor. Biraz da süt ekliyorum. Süt tercihiniz istediğiniz olabilir. Ben badem sütü tercih ettim. <laughs> Bozulmamıştır yani, çok fazla tüketmiyorum. Yine bu şekilde karıştırıyoruz. Tıpkı bir pasta gibi olacak. Kıvam alması için üzerine süt ilave edebilirim. En son olması gereken kıvamı göstereceğim. Siz de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu kek yaklaşık iki kişilik. Tek kişi de bitirebilirsiniz <laughs> benim gibi tabii. Mesela şu anda fazla katı. Biraz daha çırptıktan sonra biraz daha süt ekleyebilirim göz kararı. Ne çok akışkan ne de çok katı olması gerekiyor. O zaman tam olarak yaş pasta kıvamında çok güzel, sağlıklı bir kekimiz olacak. Fırınımı önceden yüz seksen derece ısıtıyorum. Şöyle bir küçük borcam yeterli olacaktır. Üzerine birazcık granola dökeceğiz. Biraz frambuaz serpiştireceğim. Nasıl? Kekin çıkmasını bekliyorum. Şey gibi anlatmadım mı? Neydi ya? Nefis yemek tarifleri. Nefis yemek tariflerinde bugün proteinli kek. <laughs> Sesim öyle çıkmış sanki biraz böyle şey. Evet, kek yapıyorum. Moda girdim direkt. Sanki böyle bir yemek programı sunuyormuşum gibi hissettim. <laughs> Bilmiyorum niye. Neyse, görmezden gelin. Bir de üstüne güzelce bal gezdireceğiz. En üstüne de fıstık ezmesi muazzam bir şey oluyor. Hem tatlı, o tadı zaten o tatlılığı balla ve fıstık ezmesiyle katacağız. Ondan sonrası da pasta lezzetinde bir sağlıklı atıştırmalık rica ederim. Aa, çok korkuyorum. Güzel. Yani sizce de abarttığım kadar yok mu? Sizce de abarttığım kadar yok mu? Bildiğiniz kek. Bu nedir ya? O kadar güzel ki. Hmm. Çok çok iyi. Çok güzel.
Niye bu kadar güzel? Hepsini yiyeceğim şimdi ya. Ben daha ne diyeyim ki, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi ve tabii ki de abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir fikrim var. Biraz böyle sohbetli video mu gelse acaba dedim. Hani oturup sizle konuşabileceğim, bir şeyler anlatabileceğim. Eğer böyle videolar görmek isterseniz de yorumlarda lütfen belirtin. Hoşçakalın.